E, merhaba, hoş geldin Efe e, ve bizi şu an dinleyen herkes.
Evet.
E, Altyazı Fasikül Özgür Sinema'nın e, üçüncü filmini bu hafta paylaştık. E, Efe Durmaz ve Yiğit Durmaz'ın beraber gerçekleştirdikleri Gölgeden e, adlı kısa film. E, biraz bizim için de sürpriz e, bir e, katkı oldu seriye. O yüzden de güzel bir tarafı var ve hani aslında yapılmış bir halini gördük biz ve e, hani çok olsun istedik bu seçkinin içerisinde. Çünkü tam da aslında bizim de hani bu süreçte biraz hep beraber herkesle beraber düşünmek istediğimiz farklı üretim biçimleri, farklı formlar denemek üzerine bence çok güzel bir e, örnek. Öncelikle tekrardan bir ellerinize sağlık diyerek e, başlamış olayım. E, ve hani sizden bir hani ilk başta şeyin hikayesini dinleyerek başlayalım. Hani nasıl bu fikir e, ortaya çıktı? Ha şeyi de ben söylemiş olayım önden. Sen de bahsedersin belki ama Metin Akdemir aracılığıyla buluştuk e, biz aslında. Hani bütün o süreç e, nasıl geçti onu anlatarak başla istersen.
Ben Efe Durmaz. Öncelikle teşekkürler. Ee, bizim için de çok güzel oldu yani bu fırsat. Ee, Yiğit de benim ikizim aslında. Ee, Metin de hem arkadaşımız hem de mentorumuz gibi bir yandan. Ee, ya biz karantina başlayınca Yiğit'le videolar çekmeye başladık. Ya bir günlük olarak aslında. Yani işte hem sokak hem ev içinde. Ee, sonra böyle artık işler daha absürtleşince böyle bu hani bir video olarak değil de bir masal olarak başladı sonrasında. Ee, yani bir masal yazmaya başladık. Çünkü çok absürt olaylar oluyor, ne olduğunu anlayamadığımız, bölge bölge fark eden ülke ülke. Böyle hani sanki böyle bir büyücü gelmiş, bizi hapsetmiş. İşte bir anda çıkamazsın, çıkabilirsin ama maskeli, maskesiz daha iyi falan gibi. Ee, sonrasında masal gittikçe büyüdü, büyüdü, büyüdü ve aslında bir yandan da böyle bir savunma mekanizmasıydı bizim için. Hani bu süreci kolay atlatmak adına aslında. Ee, sonra bir video yapma fikri geldi. Bir de böyle sürekli Zoom'larda, işte şeylerde sıkışmış bizler için böyle güzel bir fırsat olur. Hani biz de başka işlerle uğraşabiliriz hem gibi. Öyle başladım.
Yani metni önceden masalı yazmıştınız, sonra onun üzerine canlandırıp yapmaya.
Evet, masalımız çok uzun, böyle oldukça şakalı. Ya ev içinde de öyle konuşmaya <laughs> başladık artık. Öyle bir kendi içinde oluşan bir metindi. Sonrasında video olarak küçük bir video yapmak istedik onunla.
Peki biraz daha o yine de hani oyuncaklarla neredeyse oynar gibi ev içinde yaptığınız süreci de <laughs> biraz anlatmak ister misin?
Evet. Yani şöyle aslında evde çok fazla eşyamız vardı. Ben hepsini artık kaldırdım. Çünkü çok toz oluyor, sürekli toz alıyorum. <chuckles> Sürekli ev içinde zaten oradan oraya eşyaları kaydırıyoruz. Hem de evin içinde bu kadar çok vakit geçirmediğimiz için bir de ışıklar ilginç gelmeye başladı. Onlarla oynamaya başladık. İşte gölgeleriyle. Ee, ve bir gün böyle projeksiyondan bir şeyler izlerken o aksesuarlar işte yansıdı ve o gölgelerle, oyuncaklarla yine onlarla oynamak da aslında şeyimiz. Sonra abi bu çok güzel olabilir gibi. İşte bunlarla yaparız. Tabii o süreç oldukça uzadı çünkü kamerada istediğimiz gibi gözükmedi. Perdeye geçme fikri daha iyi geldi. Acaba ben mi gölgeden çocuk olsam gibi ben denedim, olmadı. Böyle hem eğlendiğimiz bizim de bir şeydi.
Ne kadar sürdü toplamda yapmanız yani bu süreç ne kadar?
Yani bu süreç aslında yani uzun ama, e, çok kısa kısa çünkü bir şeye odaklanmak da çok zor. E, yani ve Metin sıkıştırdı aslında biraz da. Biz tam olmayacak. Metin'e yazıyoruz. Metin işte biz böyle bir şey yazdık. İşte şöyle yapmayı düşündük ama o olmuyor. Metin biz vazgeçtik ya. <chuckles> Şöyle deneyebilirsiniz falan gibi. Öyle deneye deneye son şey herhalde bir iki hafta falan sürdü o süreç. Ama bir sürü şey denedik yani olana kadar.
Bir de şey açısından da güzel ya aslında bu çok konuştuğumuz hani genel kültürde de işte hani şey maker kültürü ya da kendin yapçılık falan hani aslında bu böyle yaygınlaşan bir şey ama bunun film halleri belki de o kadar da yaygınlaşmadı. Hani çok daha fazla çünkü deneye denemeye açık ama henüz o kadar yaygın mıdan ben kimi zaman emin olamıyorum. Hani o açıdan da bayağı ilham verici bir e, örnek bence.
Yani işte biz çalışmalarımızda ya da işlerimizde genelde o kültürle bir şekilde çözümler bulmaya çalışıyoruz. Çünkü yani karantina öncesinde de çok fırsatımız ve imkanımız olmadığı için daha pratik ve şey çözümlerle aslında bir şeyler denemeye çalışıyoruz. O yüzden o düşünce şeyimiz daha ona yatkın çalışma şeklimiz aslında.
Evet, belki biraz oradan hani genel bir şeyler de konuşabiliriz. Yani bu işte Metin'le beraber aslında Queer Fest kapsamında düzenlenen hem de yani tesadüfen aslında Altyazı Sinema Derneği'nin bizim mekanımızda yapılan e, Queer Belgesel Geliştirme Atölyesi'den bir de hani onun dışında sizin işte bu e, <clears throat> daha önce şey e, Gezegen L ve Lubinya serisi gibi e, o, o projelerden bir genel olarak ve o tür üretim biçimlerinden biraz bahsetsen.
Tabii. Ya Gezegenle aslında o da yine karantina sürecine ait bir çalışmamız. Ee, aslında birlikte yaptığımız özellikle queer performans sanatçılarıyla gerçekleştirdiğimiz bir alternatif klip.
Yani o da bir alternatif klip diye başlamadı. Eee, karantina süreci başlayınca onlar işsiz kaldılar, biz evdeyiz sürekli ve böyle birlikte bir şeyler yapalım. Ben tabii hepsine söylemedim biz birlikte bir şey yapacağız diye. Biraz kaçak oynadım ve onlardan videolar istedim. Günlük aktivitelerine dair, eee, videolar. Eee, inanılmaz güzel şeyler attılar. Sonra biz yine Yiğit'le oturduk başına böyle bayağı eğlenerek bir alternatif klip oluşturduk. Tabii onu da böyle yine yarıda bıraktık. <chuckles> Mete yine böyle gece arayıp bunun niye devamı yok diye bizi sıkıştırdı ve bir tamamladık. Sonra herkesin çok hoşuna gitti ve aslında Onur Ayı'nın da gelmesiyle hani bunu bir seri olarak devam ettirebiliriz gibi. Çünkü onlar da çok fazla denemek istiyorlar, yapmak istiyor bizim gibi. Ee, onlar için de bir fırsat oluyor. İşte kamera, e, performans, ışık ayarlamaları, e, birçok şey var. Onlar için de çok güzel bir deneyimdi ve onun da devamını getirmek istiyoruz. Yani getireceğiz.
Peki onu istiyorsak şu an izleyebiliyor muyuz? Bir yerde var mı internette? <clears throat> Henüz.
Ee, şöyle, Drama Queer'de hem Gezegenle hem de, e, Akışkanlığın Yolu Uzun, Lubinya Rüyası, e, gösterime, yani sergide gösterilecek. E, Drama Queer'i takip ederek Onur Ayı, Onur Haftası etkinliği olarak o sergide yer alacaklar.
Güzel. Şimdiden buradan duyurusunu <laughs> yapmış olalım erken bir vakitte. Ee, bir yandan şeylere bakıyorum. Soru sormak isteyen dinleyiciler arasında varsa diye şu an görmüyorum sanırım ama e, okey. <clears throat> E, filme birazcık daha geri dönelim o zaman. Ee, <clears throat> yani şeyi çok güzel, bu masal meselesinden biraz bahsedip bir de aslında hani belki bu yine forma dair. Aslında mesela gölge oyunu gibi çok geleneksel bir formu dönüştürmek gibi de bir şey var ya, yani bütün bu masal gibi, gölge oyunu gibi eski formlara bir merakınız var mıydı? O, o nasıl çıktı onlar?
Yani var ama şöyle aslında masal olayı o özellikle bu süreçte kırılan gerçekliğimiz ve şeyle alakalıydı. Yani o hani post-truth kavramıyla alakalı biraz da, yani ne olduğunu ne bittiğini bilmiyoruz ve çok sürprizlerle dolu bir hale geliyor sürekli. Ee, onunla alakalıydı ama, e, ben daha çok geleneksel taraftan, e, şeyim, Yiğit daha şeyin içinde. O daha bu dünyaya ait aslında. Ee, o zaten o şeyler, yani o sanal dünyanın bütün o olayları da ondan gelmiş oldu böylelikle.
E, ama çok güzel bir mix olmuş o yüzden de.
Evet.
Çünkü hani gölge oyunu bir taraftan, Zoom bir taraftan, hani aslında çok benzer <laughs> mekanizmalar gibi de düşünmek mümkün.
Evet. <chuckles>
Yani onların konuşması da güzel oluyor filmin içinde aslında bence. <clears throat> Bir tane soru geldi araya, bir onu sorayım. Gölgeden çocuğun elinde tuttuğu nedir? Arkanızdaki görselde de görünüyor. Ha, bu şeyi soruyor bayağı, değil mi?
Hangisi?
Şey, yani o kuklayı sorduğunu düşünüyorum.
Evet.
Onu yaptınız mı? Film için mi yaptınız o kuklayı?
Ya şöyle aslında onu yapmak istedik ama yine de onda da çok başarılı olamadık. Sonra oyuncaklarımız zaten evde bir sürü küçük oyuncağımız ve ben antika eşyaları da çok şeyim yani antika değil de aslında eski eşyalar ve şeyler. Yine öyle bir oyuncağı kullandık orada. Aslında kilden güzel bir formda bir şey yapmak istedik ama o çok şey olmadı. Bir de böyle acele de ettik biraz tabii hani çünkü o süreçte öyle bir şeydi yani. Çabuk bıktığın ve şey yapamadığın bir şey.
Fazla sabrımızın da olmadığı zaman belki, değil mi?
O da oyuncağımızdı. Böyle bir tahtaya yapıştırıp hemen hızlıca. <chuckles>
Güzelmiş. Bayağı yani bir yandan objeleri falan da kendiniz e, yaparak filmi gerçekleştirdiniz yani.
Evet, evet, böyle ilk başta bir duvarda olsun gibi o gölgeyi öyle verelim. Sonra olmadı. Hemen bir çarşaf bulup sonra aa bu daha iyi olacak galiba diye. Öyle bir denemeyle.
Şey de güzel. Geçen hafta işte Aylin Kuryel'in Balkon ve Bizim Rüyalar diye bir e, filmini gösterdik. O işte <clears throat> hani biraz tam bu süreçle baş etmede hani bilinç dışımız ne yapıyor? Hani o nasıl baş ediyor? Rüyalarda neler nasıl çıkıyor gibiydi. O yüzden hani onunla şey anladım. Ben böyle bir her şeyi kafamda <laughs> birbirine bağlıyorum da. Hani sizin de o yüzden şey güzel. Hani bir metafor olarak bunu bir masalsı bir metafor olarak bu nasıl bir şey ve buna e, nasıl baş ediyoruz üzerine yapmanız da güzel. Çünkü gerçekten tam olarak böyle bir açık zihinle algılayabileceğimizden çok daha karmaşık. Ve dediğin gibi hani böyle bayağı hani Kaf Dağı masalı şeyi <laughs> hissi bir geliyor. O yüzden öyle metaforlaşması belki bu süreçle ilişkimize dair de güzel bir şey söylüyor. Yani sizin için de belki size de iyi gelmiştir böyle <laughs> metaforik bakmak belki bu sürece.
Yani ben o, o şeyi de izledim, konuşmanıza da bakmıştım. Ve gerçekten öyle. O metaforlarla biraz daha, e, hem gerçekliği daha iyi anlayabilmek adına da yani daha iyi dediğim, e, daha sağlıklı en azından. E, ama bir yandan da aslında o masal üstüne çalışırken de tehlikeli de oluyor. Çünkü bir yanda da çok boğuştuğun ve başka şeyleri de keşfettiğin bir şeye doğru gidiyor orası. O yüzden masal biraz daha işte dark, daha karanlık bir noktaya gidiyordu yani. Ama biz o şeyde de yani çalışmalı, o gezegenlerde de aynısı vardı. Yani işte yani gullüm aslında yani biraz daha dalga geçmek, e, bu şekilde bir şey sergilemek istedik. O bu durumda da biraz dalga geçelim ve biraz daha sa-, şey olsun diye yani.
Hafiflesin.
Hafiflesin diye, evet, evet, evet.
E, ama tonu da çok güzel yani hani böyle tamamen şey bir dalga geçmek de değil. Hani gerçekten böyle birazcık <clears throat> hepimizin de aslında belki bu kadar çaresiz hissettiği için daha çocuklaştığı da bir hal ya bir yandan. Hani çünkü hiçbir iraden yok üzerinde bir sürü şeyle ilgili. Hani gündelik hayatta var tabii ki de böyle çok kendini iradesiz hissettiğin bir an, oradan da çok konuşuyor bence o çocuk masalı üzerinden anlatmanız.
Evet. Evet, kuleye hapsedilen bir şey gibi aynı zamanda.
Bir şeyler daha var. Ee, <clears throat> başka bir kısa metraj projesi vardı. Gelişme var mı diye sormuş Okan Urun.
<chuckles> Evet.
Bir mesaj sanırım ama.
Yiğit'le aslında işte daha yeni yeni böyle bir şeyler yapmayı deniyoruz. Eee, koronadan önce de bir projemiz vardı. Eee, bir kısa film projesiydi. Yine o da anılarla ve hafızayla bir çalışma olacaktı bunun gibi. Eee, o tabii olamadı ve bizde o biraz motivasyonumuzu kırdı. Bir yandan da o, o anlara ait şeylere şu anda bakmak da çok zor. Eee, onların üstüne tekrar düşünmek ve o da artık çok değişti aslında bu süreç içinde de bir anda. Ama o da yani o da bir şeyimiz olarak hayalimiz artık. Yani bu süreç eğer biterse yani o-, onun üstünde de şey yapmak istiyoruz.
Bayağı bir sürü bitmemiş heyecanla beklenecek proje.
<unintelligible> <chuckles>
Öyle anlıyorum. <laughs> Bir soru daha var Baver. Ee, L G B T İ plus topluluğuna yönelik nefretin bu kadar palazlandırıldığı bir süreçte queer filmler çekme motivasyonlarını merak ettim diye sormuş.
Evet, çok güzel bir soru gerçekten.
Soru aslında.
Yani o şeyde işte Lubinya Rüyası da aslında böyle bir proje, bir belgesel gibi ama yani hem kurmaca hem de yine o gullüm dediğim şeyin aslında temelinde olduğu bir proje olacak. Yani ilk partı yapıldığı gibi daha sonra devam ettirmek istiyoruz. Aa, onda işte evet hızlı değişen ve o artan nefretle artık nasıl bir yere doğru gider bilemiyorum şu anda. Ama sanırım motivasyonumuzu kıran bir şey değil yani kesinlikle. Ee, onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani çünkü o, o zamanki dertlerimizle de alakalı. Çünkü hem çalışma koşullarımız hem şeyler, yaşadıklarımız, o, o travmalarla beslenen demeyeceğim de onlarla uğraşan bir tavır. O yüzden e, motivasyonumuzu kıran bir şey değil tabii ki.
Bir de aslında bir yandan <clears throat> hani baskının arttığı ölçüde mücadelenin de çok güçlü olduğu da bir e, yerdeyiz ya yine de. Hani o yüzden herhalde yani belki o mücadelenin kendisi herkesin birbirine güç verdiği bir şeydir de. Hani özellikle belki bu kolektif üretim biçiminin de böyle bir kıymeti
Evet.
Kesinlikle, yani kesinlikle öyle ve o bizim çalışma şeklimizde, yani Gezegenliğe de ondan önceki çalışmalarda da hep, eee, birlikte üretmeye başlayarak yine o, o da bir tedavi katıyor. Bu Gezegenliğe de şeydi aslında, hani koronadaki yaşadıklarımızdaki nasıl mücadele edeceğiz ve hadi durmayalım bir şeyler de yapalımdı. Eee, ve böyle biraz da birbirimizi de şey yaparak, tetikleyerek o dayanışmayı tekrar sağlamak adına daha şey bir çalışma.
<clears throat> Evet, yani bir de yani konudan sapmak olmasın ama hani bütün o aslında Zoom'da da şöyle farklı mecralarda gece devam eden şey. Yani aslında o bir tür underground hayat internette de Zoom üzerinden bir yandan devam da etmiş oldu. Yani o kültür hemen sanalda o hani mekanlar kapandığı halde var olarak yaşamaya devam edebildi.
Evet, yani di-, direkt o Lubinyalar başladı yani. <chuckles> O şeyleri yapmaya.
<laughs> Hmm. Evet, bir arada göremediğim için bakıyorum. Başka soru yok şimdilik. Senin söylemek istediğin, hani konuşmak isteyebileceğin başka bir şey var mı?
Hmm. Çok teşekkür ederim yani tekrar. Bizim için de böyle hem sürpriz oldu, eee, hem de çok iyi oldu. <chuckles>
Karşılıklı sürpriz oldu ve <laughs> güzel oldu. Ee, yani evet, inşallah diğer serilere de üretmeye de devam edersiniz. Çünkü gerçekten özellikle hani biçimsel olarak çok bence e, hani üzerine düşünülmüş, belli ki çok uğraşılmış bir şey. Böyle hani küçük tatlı bir film gibi görünüyor ama bayağı hani çok emek harcandığı ve her şeyin çok yerli yerine oturtulması için düşünüldüğü e, de çok belli derken kapatmaya yönelik bir soru geldi. <laughs> E, bu tür kısa anlatılarda nerede nasıl bitireceğini kestirmek kolay olmasa gerek. Hikayenin yazılma ve görüntülü görüntü diline aktarılma sürecinde neyi ne kadar anlatacağınızın kararını nasıl verdiniz?
Evet. Yani işte, aaa, aslında masal dediğim gibi çok karanlık ve şeydi, yani uzun ve oldukça karmaşık ve, e, hani daha gelişigüzel yazılmış bir formdaydı. Aaa, o anlatımı aslında biraz da ş-, şeyi de düşünerek, yani, e, hani bu kadar hani karanlık yapmamalıyız. Daha o üslubu güzel tutturmamız lazımdan çıktık. Ve eritmeye de yine hem kendi toplayamadığımız odağımız hem de insanları da o şekilde düşünerek aslında, e, daha konsantre bir şey yapmaya çalıştık yani.
Masalın kendisi çok daha uzun dedin çünkü, değil mi? O bayağı yazılı hali.
Evet. Evet. Ya hem yazdıklarımız var hem de kendi söylemlerimiz içinde kalanlar da var. Hani çok toplu, derli toplu bir şey de değil böyle. Hani o tam sözlü anlatıma uygun bir şey oldu o.
Güzelmiş. Onu da ayrıca basmayı <laughs> düşündüm belki de.
<chuckles>
Ee, bir de dört köşeli dünya neresi diye bir soru gelmiş.
Burası. <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Evet. Çok teşekkürler Efe tekrardan. Ee, Yiğit aramızda değil, onun da ellerine sağlık. Ee, internette film durmaya devam edecek, izlenmeye devam edecek zaten. Yeni şeylerinizde, işlerinizde heyecanla bekliyoruz.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Herkese de soruları ve katkıları için teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.